Merhabalar, Sıradışı Lezzetler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Güler. Bugün sizler için en gerçeğinden donut tarifi hazırladım. Donut Türkçe tabiriyle şekerli çörek olarak geçiyor. Avrupa'da, hatta Amerika'da çok seviliyor. Sizler de görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde yağ çekmiyor, yumuşacık, çok da lezzetli. Gerçek ki dışarıdakilerle birebir aynı, hatta daha lezzetli çünkü ev yapımı. İzledikten sonra yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Hadi o zaman geçelim donut tarifimizin hazırlanışına. Hamurum için uygun bir kaba yumuşak 100 gram tereyağımı alıyorum. 2 adet yumurtamı, 2 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1,5 su bardağından biraz daha az süt ilave ediyorum. 10 gram mayamı ve vanilyamı da ilave ediyorum. Ardından yoğurma işlemine geçiyorum. Ben 600 gram un kullandım. Yani 4,5 su bardağı un ediyor. Daha pürüzsüz bir şekilde kıvam alması için tezgahıma un serpiyorum. Hamurumu orada yoğurmaya devam ediyorum. Un miktarı herkesin kullandığı malzemelere göre değişebilir. O yüzden yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur olmalı. Artık hamurum hazır. Uygun bir kaba aktarıyorum, streçliyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. İsterseniz temiz bir poşette geçirebilirsiniz ve hamurun üzerine temiz bez örtün, mayalanması için kenara kaldırın. Kabarmış olan hamurumun hafif elimle havasını alarak unlamış olduğum tezgahıma aktarıyorum. Hamurumu tezgahımda toparlayarak düzgün bir şekilde beze yapıyorum. Hamurumu bir merdane yardımıyla açıyorum. Ne çok ince ne de çok kalın bir hamur elde ediyorum. Açmış olduğum hamurumu büyük bir bardakla yuvarlak bir şekilde kesiyorum. Kenarlardaki hamurları topluyorum, bir beze oluşturuyorum, kenarda dinlenmesi için bırakıyorum. Donutlarımın asıl şeklini vermek için ortasını bir pasta aparatıyla deliyorum. Bu işlemi bir kapak yardımıyla da yapabilirsiniz.
Kesmiş olduğum donutlarımı önceden kesmiş olduğum fırın kağıtlarımın üzerine alıyorum. Donutlarımı bu şekilde bir 10 dakika kadar dinlendiriyorum. Fırın kağıdına koyma sebebim hamurumu dinlendirdiğimde çok yumuşak bir kıvam alacaktır. Eğer ki fırın kağıdı kullanmazsak hamurumuzu sıvı yağımızın içerisine koyduğumuzda şekli değişecektir. Bütün hamurlarımı bu şekilde hazırladıktan sonra donutlarımı artık pişirme aşamasına geçiyorum. Özellikle söylüyorum, yağımız çok kızgın olmamalı. Görmüş olduğunuz gibi yağ hiç kızgın değil. Orta ısıda sıcaklıkta olmalı. Yoksa donutlarımızın dışı kızarır, içi hiçbir şekilde pişmez. Bakın, pişirme kağıdı ile yağımın içerisine koydum. Daha sonra içerisinden aldım. Hiçbir şekilde şekli bozulmadı. Oldukça çok güzel oldular. Hiç acele etmiyorum. Altı kısık bir ateşte nar gibi olana kadar kızartıyorum. Sizler de yaptığınızda göreceksiniz. Hiçbir şekilde yağ çekmiyor. Yine de her ihtimale karşı sac olan bir tepsimin üzerine alıyorum. Başta da göstermiş olduğum gibi hiçbir şekilde yağ çekmiyor. Yumuşacık dokusuyla o kadar güzel oluyor ki bakın nar gibi oldular bile. Sizlere bu işlemi bir kere de yakından göstermek istiyorum. Donutların işte bu halini çok seviyorum. Bakın kıpkırmızı nar gibiler. Ve donutların bu haliyle bile inanın çok lezzetliler. Yapmış olduğum donutlarımın hepsini pişirdim. Hem çok bereketli oldular, çok da lezzetliler. Bu şekilde de tüketebilirsiniz. Dilerseniz süsleyerek de kullanabilirsiniz. Ben çikolata kullandım. Öncelikle çikolataya batırdım ve tekrar uygun bir kaba aldım. Bu donutlara beyaz çikolata harika yakışıyor. Muhakkak beyaz çikolata denemenizi öneriyorum. Ben 3 malzeme kullandım. Bitter çikolata ve beyaz çikolata ve bir de şeker kullandım.
Sizlere bir öneride bulunmak istiyorum. Çikolatalarımızı erittiğimiz zaman biraz sıvı yağ eklerseniz çikolatalarınız daha parlak ve daha canlı gözükeceklerdir. Hatta çok az miktarda ise içerisine süt ilave edebilirsiniz. Ben kalan çikolatalarımı sıkma poşetine yerleştirdim ve üzerini süslemek için kullandım. Sizler de istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bakmaya kıyamadığım birbirinden güzel donutlar çıktı ortaya. Muhakkak sizler de bu tarifi denemelisiniz. Hem çok bereketli hem de çok lezzetli.